Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesitle beraberiz. İlk bakış videomuzda e, oyunumuzun konu edinen ismi Awakening Sarah. Ve öncelikle bunu söyleyelim. Yani Türkçesi Sarah'ı uyandırmak diye bir şey. E, ka- yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimizi sunalım. Oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ve hazırsanız Awakening Sarah başlasın. Ee, başlamadan önce bir yorum okuyacağım. Hero Zero şu an oynanmıyor abim. E, o zaman erişim talebinde bulunanlar nasıl oynayabiliyor oğlum? Hadi onu bana söyle de tamam diyeyim. Hadi başlayalım bakalım. Gelmeyi karar verdin. E, memnun oldum. E, eğer yapma, yapıp yapmamak konusunda emin değildim diyor. Lütfen içeri gel ve kapıyı kapat. E ne yapacağım? Nasıl yürü? Ha? Nasıl yürüdü? Soru işareti mi? C. Lütfen aşağı yat ve e, bırak başlayalım. Aşağı yat, yat derken lie down, hani böyle eğil diyor ve başlayalım diyor. E nasıl aç? Öyle mi? E tamam yattım ya işte. Bağırt dur buna. Bu ne? Hatırla. Uyanmak için gücüm var. E, her, herhangi bir zamanda sebebini bilmiyorum. Şu an geliştiriyormuş, oynanış videosunu izleyebiliriz ama. Bakayım. Bakayım tamam. Ee, hatırla diyor. Herhangi bir zamanda kalkmak için gücüm var diyor. Yani uyudum. Psikolog muydu o? Ayda kabus görüyoruz galiba. Ha. Sarah Lady'mizin e, uyanışında kabus görüyormuş Sarah Lady'si. Onun kabuslarından kurtarmaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz neyse. Bir adet psikolog vardı. Sarah'la Sprite'lar bayağı üf. Bu ne? Ha, kapıdan geçti. Ne oldu şimdi? Hayda. Nereye? Aklıma ne hikmetse Celeste'i canlandırdı oyun. Bu neymiş? Harbiden Celeste'e çok benziyor ama daha yakından bakışlısı. Ha, böyle Celeste nasıldı? Parkur markur yapıyorduk da. E hoca. Buraya geldim. Nereye gideceğim? Ben çifte zıplamam yok, bir şeyim yok. Eğilebiliyorum. Ee, yükselebiliyorum. Aşağı düşeyim. Aha kapı. Geçtim.
Ha, geri geldim ben buraya. Geri mi gelecektim ki? Ha, kırmızı kapı. Buradan girdim. Hayda, arkada göz var. Zihinçin işareti mi acaba? <laughs> Kuzgun tanrısı bizi izliyor. Ne oluyor? Sarah Lady'si ne oluyor? Aşağı sonsuzluğa düşüyorum. Koca ağza düşüyorum. Koca ağız beni yuttu. <laughs> Gidiyorum aşağı. Dur şöyle bir şey yapayım da. Heh. Aha. Geldim buraya. Oyun sanki ileride böyle korku oyununa benzeyecek mi, benzeyecekmiş gibi içimden bir ses onu diyor. İğne mi? Bir de bu arkadaki surat nedir hocam? Samuraylı pikselli bir oyun vardı, ona biraz ona benziyor. Bunlar ne be? Sen nesin be? O ne kaçıp kaçıp dur. Kaçamıyor. Ne kaçıp kaçıp? Aha. Buraya girdi. Buraya sığmazsın diyor. Ha. Sığmayacağını düşünüyorsun diyor daha doğrusu. Aa! Dur. Ne oldu? Kan, kan tanrısının diyarına mı geldim? Kan havuzlarında yüzüyorum falan. O neyse? O ne lan? Hayalet geldi. Ne işe yarıyor? Sen nesin? Be, bana getir. Beni getir. Beş tane ruh bana getir. Ruh mu? Nereden bulacağım ben onu ya? Yeşil bokçuk adam. <laughs> Balçık desen tamam da bokçuk ne ya? Niye hikmetse ko e, kol spazmı geçiriyoruz galiba. Sarah Lady'sinde öyle bir rahatsızlık varmış. Kol spazmı geçiriyor. E, arada böyle kolu gidiyor geliyor. Ne hikmetse aklıma öyle bir şey geldi. Bir anda böyle bakın iyi izleyin. Bak şimdi koluna dikkat bak. Bak bir daha yapsın. Allah Allah. Ne hikmetse o ne ya öyle. Bir de anlamsız bir şekilde aklıma getiren şu borulardan dolayı Mario diyeceksiniz zannedeceksiniz ama değil. Fred Çakmaktaş'ı aklıma, aklıma getirdi. Atera, Atera adamlardan iyi biliriz. Ee, az mı oynadık? O a, ağzını sıçtığımın cadı bölümü var ya, o cadı bölümü. Abo ben nefret ederim o bölümden. En sevmediğim bölümdür o. Fred Çakmaktaş'ın o meşhur Atera oyunundan bahsediyorum. Aha. Ha, ruhlar bunlar mı? Ha, bir tane daha aldım. Galiba ruh dedikleri bunlar. Bildiğin Pac-Man'deki hayaletlere benziyor. Aldım bunu da. üç etti.
Diğerlerini nasıl bulacağım? Üç tane ruh aldım. Aa, bu ruhlar ölmüş. Aa, dört etti. Aldım dört. Bir tane de mor renkli lazım galiba. Her cins renkten var. Mavi bokçuk, sarı bok. Ya oğlum bokçuk ne alaka ya? Balçık de bari. Allah'ım yarabbim. Bunlar ruh ruh. E dört tane yetmez mi? Heykel. Yo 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 yo. <laughs> Yo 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 yo. <laughs> Sesi çok güzel. Sevdim. Yo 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 yo. E ne yapacağız başka? Ruh mu toplayacağız yani? Olay bundan mı ibaret? O mor renkliyi alacağız galiba. İçimden bir ses öyle diyor. Araştıracağız, bakacağız. Bir bakalım şöyle. Ha, buradakini aldık zaten. Bırak. Sera. Güzel oyun gibi ama. Bilmiyorum, çözmeye çalışıyoruz. Şu an anlayamış değilim. Anlamış değilim. Nasılsa o. Anlayabilmiş diyeceğim ama anlayamış değilim dedim. Neyse. Anlayabilmiş değilim şu an için. E oğlum nerede öteki ruh ya? Bir de bu boruları mı kullanmam gerekiyor acaba? Yani anlasam. Böyle bu borulardan böyle C C C bir etkileşime geçsem hani Mario misali. O da olmuyor ki. Mesela bu olsa mes-, atıyorum. Ge-, geçemiyor. Geçemiyor ki. Allah Allah. Bilmiyorum, bir tuhaflık var, çözebilmiş değilim. Hani Mario misali borulardan gidip çıksam kısa yol falan. Yani şu arkadaki göze taktım ben. Ne hikmetse aklıma istemsiz kuzgun tanrısını getiriyor. <laughs> Serdar ne yapıyorsun be? Kayboldun gittin. Bir şey yazdın sonra yok oldun gittin. Galiba izleme modundasın. Borunun içine gireceğim, fazladan mantar akıyor. Yok burada da. Allah Allah. Nerede la bu? Aha buldum buldum. Aha buldum. İşte bulduk. Beş tane topladım. Hadi bakalım gidelim. Buldum sonunda. Son ruhu. Buradayım, arkada Rimworld açık. İyi, iyi eğlenceler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. yirmi kere bir koloni nasıl batabilir onu çözmeye çalışıyorum. <laughs> Ben o tarz oyunlara çok e, sıca- yanaşmıyorum ya maalesef. Tercihim değil. Oynayana saygım sonsuz. Gökkuşağı bokçukları. Bir daha bokçuk de de. Bir daha bokçuk de de göstereyim bokçuğu neymiş sana. Şu ruhun olduğu, heykelin olduğu yere gitmeye çalışıyorum. Yönleri sapıttım.
Heh, şuradaydı galiba değil mi? Çık bakayım Sarah Leeds'e. Hı. Lead'im çık. Hop geldik. Evet, sana ruhları vereceğim ama bir de videoyu durdurayım. Evet, yaklaşık dokuz hatta on dakikaya girmek üzereyiz. Şuna verelim bakalım. Teşekkür. Sana. Aa, o ne? Ee, balçığımsı kalp buldun diye bir e, başarım geldi. Evet. Bunu al ve bir balçık olmak için kullan. Bir balçık gibi e, sen küçük tüplere... Aa, şimdi o tüpe girmem mekaniği geldi. İki. İyi ki. Aha. Evet. Balçık adam. Balçıklı ilgisi oldum ben. Evet. Aleykümselam, ben bilgisayara bir saatte geçiyorum, haberin ola. Hoş geldin Baltasar adam. Artık balçıklı ilgisiyim ben. He, balçıklı ilgisi. E, tüplerle geçeceğim de ne olacak? Nereye gitmemi istiyorsun ki oyun? Böyle zıplıyorum falan balçıklı ilgisiyle. Hı. Hoş geldin, nasılsın? Şöyle mesela göstereyim, hop. Biz de mi bokçuk olduk? Balçık ulan balçık. Ay sokacağım tövbe tövbe bokçuğuna ya. Tavuğdan balçık lady'si tabi. Ne sandın? E nereye gideceğim ben yahu? Nerede var bu balçık ne? Borulardan geçebilirsin dedi de geçiyoruz anasını satayım. E nereye gideceğim? Balçık gibi. <laughs> E, doğru. Doğru, onda da kostüm vardı değil mi? <laughs> Balçık gibi kostüm aklıma geldi. Doğru. <laughs> Cihan abim lastik oldu. Oo, geçiyor orada falan. E, nereye gideceğim bu yahu? Dur bakayım. Şu şuradan gitsek. Şu boruya mı gireceğim acaba? Dur bakayım. Şuradan Ha dur dur dur. Şuradan bir geçelim. Hop. Lan o... Ama aha, tamam doğru gitmişiz. Bu ne? Şırınga, iğne, enjektör, zart zurt. E, iyi de hep balçıklı ilgisi mi olacağım ben? Olayım olmasına da. E. Oo çok yapacağım. Aklıma ne, ne ekmese roguelike açık. Aa, roguelike gecesine koymacaksın da ne koyacaksın? Ö, ö derken niye hayaletler bir daha geldi bana? Allah Allah. Niye bir daha geldiniz hoca? Dur bakalım. Hey, heykel lady'si. Neden hayaletleri tekrar verdin? Düdü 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 düdü. Götümüzü yine yapacaklar o şırıngayla. Eee. E bir daha teşekkür dedi. Oğlum sonsuz döngüye mi başladın? No, o ne? Dur bakayım. Hop geçelim şuradan.
Şuradan bir daha geçeceğim. Bir saniye. Heh. Oba, hop. Şuradan sonra buraya geçeceğiz. Oba. Heh. Şimdi buradayız. Dur, balçıklı it. Ama ben formumu değiştiremiyor muyum? Allah Allah. Bir gariplik var. Duvara da çıkamıyorum ki. Kaldım ben burada. Alo. Tüh. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Ee, Sarah'ın uyanışı ne yazık ki kabuslarla dolu bir uyanış oldu. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.